Bu telefonlardan biri iPhone 5, biri de iPhone 5S. Tasarım olarak bakıldığında zaten farkı anlamak çok çok zor. Bir tek home butonlarındaki farktan anlayabiliyorsunuz. iPhone 5 2012'de, iPhone 5S 2013'te satışa çıkmıştı. 4 inç büyüklüğünde çok küçük bir ekranı vardı. iPhone 5 iOS 6 ile geliyordu ve iOS 10.3.4'e kadar da güncelleme aldı. iPhone 5S ise iOS 7 ile geliyordu ve iOS 12.5.6 güncellemesine kadar güncellenebildi. iPhone 5'te yine Apple A6 işlemci vardı. Diğerinde Apple A7 işlemci vardı. Her ikisinde de yine 16, 32 ve 64 GB'lık dahili hafızalı modelleri vardı ve hepsinde 1 GB RAM vardı. 1 GB. Arka kameraları da zaten 8 megapiksel, çok da iyi değildi. 1080p 30 fps kayıt yapabiliyordu iPhone 5. iPhone 5S'te şundan farklı olarak da 720p 120 fps yapabiliyordu. 1440 mAh kapasiteli bataryası vardı iPhone 5'te. 5S'te ise 1560, bir tık daha iyiydi. Hiç kullanmadım çünkü bataryası çok kötüydü. iPhone 15 Pro ile yan yana gelince de görüyorsunuz ne kadar küçük olduğunu. Böyle bir telefon.